Hmm, pek güzel olmuş. Maşallah, elime sağlık. Yani kendimim diye söylemiyorum Vildan Hanım. Türk kahvesinde üstüme yoktur, inanın.
Niye zahmet ettin Ürperi Hanım? Hani ta karşıdan buraya ne gerek vardı?
Aman efendim, olur mu hiç öyle şey? Siz bizim misafirimiz sayılırsınız. E, Afet Hanım benim çok yakın bir dostumdur. Onun misafiri benim misafirim demek. Vildan Hanım, kimseye söylemem ama bakın bunun sırrı şu. Ben kahve piştikten sonra şöyle üzerine bir tutamcık tuz serpi veriyorum. Herkes bayılıyor.
Ya evet, çok lezzetli.
Afiyet olsun bayanlar.
Afet Hanım?
Afet Hanım, sizin bu saatte evde ne işiniz var? Ay okulda bir şey mi oldu yoksa rüyamın başına bir şey mi geldi, nedir?
Ay yok yok bir şey, merak etmeyin. Yok, benim yıllık iznimden birkaç gün vardı, onu kullanıyorum. E, dinlenmek benim de hakkım değil mi?
Tabii de keşke bunu baştan söyleseydiniz, ödüm koptu yani. Ay, rüyanın başına bir şey geldi zannettim. Kapı, ben bakarım.
Bir terslik mi var Afet Hanım?
Yok, yok diyelim, olmasın. Siz rahatınıza bakın. Ben bir üstümü değiştireyim de.
Alçak adam seni. Seni utanmaz ahlaksız adam. Utanmaz, kapılara dayanıyorsun. Seni ne yapıyorsunuz? Bunun ağzına, bunu ya.
Yapmayın. Aa!
Çekilin aradan. Afet Hanım, onun tarafını tutmayın lütfen. Onun tarafını.
Lütfen bakın, bakın Ürperi Hanım, bir şey söyleyeceğim. Sizden bir ricam var, o sizin çok güzel Türk kahveniz var ya. Bana ondan bir tane yapsanız da keyifli keyifli içeyim.
Bu adam ne olacak?
Onu bana bırakın, ben onu halledeceğim.
Hayır efendim, hemen yapıyorum. Evet, hemen geliyorum.
Tamam efendim, tamam efendim. İyi misiniz?
İyiyim.
Ay kusura bakmayın bu hararetli karşılama için.
Allah beterinden saklasın. Şey, ben ikinize de çiçek getirmiştim ama.
Olsun, çok memnun olduk. Araç önemli değil, amaç önemli değil. Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Sağ ol. Ya bak, sana söz veriyorum. Bir daha kumar yok, içki yok. Tövbe ettim. Hem eski işime de geri dönüyorum.
Seni şoförlüğe yeniden alacaklar mı?
Buraya gelmeden önce gidip şirketle konuştum. Yani sana gelmeye yüzüm olsun diye. Bana işimi geri verdiler. Ya bak, her şey eskisi gibi olsun istiyorum Vildan, anlıyor musun? Seni özledim. Kızımı çok özledim. Ne olur bana hayır deme.
Buyurun kahvenizi Hasan Bey.
Çok teşekkürler hoca hanım. Size de zahmet verdik.
Hoca camide afiyet olsun.
Şey, ben Eve dönsem mi diye düşünüyorum Afet Hanım. Siz ne dersiniz?
Allah bana söz düşmez. Bu evliliği kurtarmak için çok bedel ödendi. Bundan sonra tartışırken iki kere daha düşünmeniz gerekir.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Rica ederim. Siz Meleğe iyi bakın, kendinize iyi bakın. Başka bir şey istemiyorum.
Size de çok zahmet verdik öğretmen hanım.
Rica ederim, ne demek?
Afet Hanım, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim, ne demek? Kim olsa aynı şeyi yapardı. Her zaman bekliyorum, yalnız ikinizi bir arada.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Daha günün ortası olmadı, sen evdesin, Afet Güçverir. Bu saatte evde olanlar ne yapar acaba? Ay Ürperi'yle kahvesi. Ben tamamen unutmuştum bunu.
Ee yani sen bugün avukata gitmedin mi abla?
Gitmedim değil, gidemedim. Birkaç tanesini ücret için arayayım dedim. Bunlar beni Sabancı'yla karıştırdı herhalde.
Abla, bir avukatın ücreti ne kadar pahalı olabilir ki?
Fikir edinmen için şu kadarını söyleyeyim. Bizim hayatımız boyunca yan yana göremediğimiz paraları bir tek dava için istiyor bazıları.
Hadi ya. Ee, ne yapacağız peki abla?
Bilmiyorum. Yani kendi kendimi savunacağım herhalde.